Arkadaşlar, ben İrem. Bugün sizlerle beraber 25 dakika boyunca mor videosu çekeceğiz. Hangisini başladı diyeyim. Şöyle wolf diyelim. Dört bende niye olmadı be? Ha, ben dans yapıyorum orada. Oh. Arkadaşlar bugün 5 dakika boyunca ben de yazmayı öğreniyorsunuz bu arada. Boyunca mor videosu çek. Yes. Hem bu arada arkadaşlar sesini gösteriyorum. Sesini şey yapıyorsunuz. Başlayalım hadi. Başlayalım. Hadi kanka. Gelin şimdi kapanacak. Başlayalım hadi kanka hadi. Kapanacak hakikaten ha. Kanka hadi. Başlayalım hadi. Cıppa. Atla kanka. Heh, gel. Şimdi atlarımıza bineceğiz. Ben atıma bindim. O da binsin hadi. Gidiyoruz. Gidelim. Evet. Kanka gel. Giyinek ilk önce. Dur hemen giyinek yazak. Giyinek. Hadi. Giyinek. Kanka. Gel. Gel şurada giyinek gel. Kız. Aa, aynen. Giyinek. Aynen yazmış. Şöyle kimse görmesin arkadaşlar. Ay ben burada şey yapacağım arkadaşlar, bir gün montaj yaparım. Böyle video yaparım. Şeye gönderirim. Neyse hadi. Hadi ben giyiniyorum bu arada. Şöyle kendimi doğru çevireyim. Şimdi acaba mor bir şeyler var nerede? Benim mor bir tane bir tane bildiğim tişört var. Ona gireceğim. Ay çok heyecanlandım ya. Hadi arayayım şu nasıl?
Yok, güzel değilmiş. Ha? Arıyoruz. Bakalım var mı? Yok ya. Niye yok? Aa, şu tulum var ama onu güzel değil ha. Şu nasıl? Bu yok. Ama şu. Aynen. Bu olsun tişört de. Ha, şu olabilir. Mor mu? Aynen mor. Ben bunu buldum. Çok güzel. Dur kankamı söyleyeyim. Kanka bu mor mu? Kanka. Tişört mor mu? Tişört mor mu? Kanka. Tişört mor mu? Üstündeki siyah. Tamam. Sağ ol kanka. Tamam, sağ ol kanka. Şimdi başka bir tişörtler bulacağız. Arıyorum. Şu nasıl? Yok, uyumadı ki. Yok. Bu olmaz. Şimdi arıyorum. Yok. Yok. Neden yok? Allah'ım ya. Şunu seviyorum ben ama onu açamıyorum. Tüh. Ha, şu nasıl? Kanka bu mor mu? Bu tişört. Kanka bu mor. Bu mor mu? Tişört. Allah'ım, daha şapka, saç, yüz. Aslında gözüm kayabilir. Aslında yüzüm kalsın arkadaşlar. Gözlerim var kankamınki de. Hani kankam bitirmiş lan. Şapkan nerede? Yok siyah. Senin şapkan nerede? Senin şapkan nerede kız? Senin şapkan nerede? Kaybettin. Senin şapkan nerede? Şapka al. Ay yok. Ay şunlar var. Ay bunlar güzelmiş ha. Aa, ne kadar güzeller. Dur aşağıda var mı daha? Var mı? Dur bakayım. Rock roll yeah. Bakalım. Acaba var mı? Ben arıyorum arıyorum yok kankamın aldığı. Kulaklık da güzelmiş ha. Aa şu. Bak bu güzel. Aynen. Kız kulaklık olur mu? He olur.
Evet. Olur. Ben de arıyorum şimdi başka. Ama üstümdeki kalsın ama şortla uyumlu olmadı. Şimdi şortumu değiştireceğim. Şu nasıl? Şu. Allah Allah. Yok olmadı. Yeni şey gelmiş ha tulum. Güzel. Kız çeki önümü görmüyorum senden dolayı. Dur. Var mı? Şu. Şu nasıl? Aa, bu güzel. Evet. Arkadaşlar ben buldum. Buldum. Ve şu varmış. Yok. Ay benim resim iyiydi ya. Dur kanka. Ben baştan alacağım. Allah'ım. Niye ben böyle bir şey yaptım? Bilmiyorum ki. Niye bilmiyorum. Bu pembe. Kanka nereye gidiyorsun? Yağmur yağıyor. Bak ıslanacaksın. Şimdi bu var. New. Bu var. New. Bu var. New. Şimdi tişört aldım. Tişört nerede? Tişörtüm yok. Ay tişörtsüz alacağım ben. Kankam da öyle. Ay ben niye bastım şuna? Dur. Şimdi arkadaşlar saçlar. Benim çok sevdiğim bir saç modeli var, onu takacağım. Ay bak siyahlı morlu filan. Kankam bir şey mi yazdı? Ay şimdi yazını mor rengi yap. Ha, iyi akıl ettin ha. Dur. Mor renk. Ver mor. Mor. Heh. Şöyle şunu da mor yapalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki mor şey saç modeli vardı, onu arıyorum. Heh, ve güzel. Şimdi şapka arayalım kendimize. Aa, burada bir kız geldi. Neyse boş ver onu. <laughs> Bakalım. Bakalım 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 mor bir şey var mı burada? Bakalım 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 bakalım. Aa yok. Aa şu varmış. Güzel. Şu tac varmış, yok. Onunla uğraşamam ben şimdi. Ne yapacağız? Bitti diyeyim kankama, bitti çünkü. Kanka bitti. Ay takipçilerim siz ne? Anne diyor Melek. Aa, elleme tekne çekecek kankamı. Kesin. Melek'le. Anne diyor bak. Bak. Ben kesin evlenecek. <laughs> Saç. Saç mor mu? Evet. Yarı siyah.
Yarı mor sayılır. Yazdım. Yarı mor, yarı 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 morsa mor sayılır. Tamam. Yarı yarı mor sayılır yazmışım. Ya ben yarı siyah yarı mor yazdım. Benim dediğimden daha anlamlı şey çıkmış bak. Gel. Şimdi market. Market. Kanka. Market kanka. Kaç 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 kaç. Markete gideceğiz şimdi. Atlarımızı binelim. Kız senin atın nerede kız? Gel şimdi kucağıma alayım. Yok o aldı. Gel kız. Ay. Hadi. Gel. Nereye? Gel benim. Gel benim tatlım. Gel. Ay gelsene kız. Alo kız. Zaten markette sadece su var. Meyve suyu var. Hadi gel. Şimdi mor şey olmadığı için yapamıyoruz. Aynen okutamıyoruz. O zaman gidelim. Şimdi arkadaşlar ne yapsak ne yapsak? Ay. Nereye gitsek? Nereye gitsek? Mor bir şey olmadan ne yapabiliriz? Mor bir şey var mı buralarda? Var mı mor? Ay mor bir şey yok burada da. Arkadaşlar bu oyunda mor bir şey yok mu? Aa mor araba var. Mor. Biz niye siyah? Kanka. Kanka. Biz niye siyah atlarla gidiyoruz? Atlarla gidiyoruz. Biz niye siyah atlarla gidiyoruz? Biz niye siyah atlarla gidiyoruz be? Ha, mor araba. Mor araba. Mor araba gel buraya gel. Gel. Gel mor araba.
Yin. Gel Munya bana. Gel kız. Mor bisiklet. No. Kız benimkine binsene. Ay. Hadi gidelim. Gidelim. Çuf çuf. Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi ne yapsak ne etsek ne etmesek etsek acaba? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Mor bir yer var mı? AVM var. Evet, AVM. AVM'ye gidelim arkadaşlar. Mor takımı olduk. Mor takımlara gidiyoruz. Morlu mucanak. Gidiyoruz. Tıpkı. Şimdi gidelim kanka. Gel buraya. Mor bir şeyler var mı aga burada? Aga burada mor bir şeyler var mı? Hanım. Mor bir şeyler var mı acaba burada? Hello. Oh my god. Neredesiniz? Morlar. Mor ailesi. Neredesiniz? Burası mavi ailesi. Neredesiniz? Biz mor ailesiyiz. Neredesiniz? Allah'ım. Ay. Bu benim mi? Evet. Gel kanka. Gel. Şimdi ne etsek acaba? Ne yapalım? Kıyafetçiye gidelim mi? Bak orada mor bir şeyler vardır. Ya da kafeye gidelim, orada mor bir şeyler vardır. Aynen. Evet, mor bir şeyler vardır. Hadi gel kanka. Bir de kütüphaneye gideriz sonra da. Mor bir şeyler var mı? Mor bir şeyler yok maalesef. Kanka gel. Bu benim mi yoksa? Ha, benim. Benim İrem TV olan benim. Şimdi gel. Kütüphaneye. Kütüphanede bir şeyler var mı? Kütüphane. Kütüphane. Kütüphanede bir şeyler var mı? Arıyorum. Arıyorum. Dur, şu mor kitaplar vardı. Şimdi mor kitap. Aa, kankam burada, helal olsun kız sana. Ben arıyorum. Sarı var. Kırmızı, turuncu var. Turuncu var. Sarı var. Siyah var. Yeşil var. Siyah var. Turuncu var. Turuncu var. Allah'ım, siyah. Kahverengi. Mavi. Çıkmaz olaysaydın bari. Ay, çıkmamaya başladı tabii tabii. Ay. Çıksana. Ya.
Ya, aha. Yeah. Oh yeah, bak gördün mü çıkardım ben de. Yahoo. Kanka. Arda. Şimdi boş ver arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar Arda'nın kim olduğunu. Şimdi arkadaşlar <sighs> gidelim hadi. Ay şurada 8 yazmış. Onu kaldıralım. Tamam. Gidebiliriz. Oradaki senin mi ya? Evet senin. Şimdi gidelim. Nereye gitsek? Acaba. Acaba. Acaba nereye gitsek ya? Of, nereye gideceğimizi şaşırdım ha. Dur kankam bir şey diyeceğim arkadaşlar, sürpriz olsun sizde. Arkadaşlar şimdi kankama dedim ki mor yerlere dokunmacı oyunu oynayalım mı? Sayılır. Niye dedin? Hadi oynayalım. Oynayalım hadi. Oynayalım. Oynayalım. Ya hadi. Başlayalım. Başlayalım. Ne? Başla. Dur, layalım. Başlayalım. Mor yerlere dokunacağız. Bir. Ay, bir. Bir. İki. Ah, dokundum mu? Dokundum mu? Dokundum, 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 dokundum. Üç. Üç. <laughs> Tamam. Şimdi sen say. Ben dokunayım. Aynı dokunayım. Aynı yerler sayılmaz. Ve şimdi sen say, ben dokunayım. Ama ne dokunayım? Aynı yerler sayılmaz. Hadi başlayalım. Say. Say. Tamam. Yazmış. Ben nereye dokunsam? Hadi. Kız. Say.
Say. Say. Hadi. Ay. Bir. Bir saydı. Ah, dokundum, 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 dokundum. Anam, dokundum. Bir. Dede ve ben dokundum. Bir, dokundum. Dokundum. İki ya. Dokundum. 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 Kız dokundum. <laughs> 4'e kadar sayıyor. Ben 3'e kadar saymıştım. Neyse. 5. 10'a kadar sayacak bak. Easy. Tamam mı? Tamam. 5'e kadar saymış. Bilmiyormuş. Ya Laz, ne yapıyorsun? Laz Ali misin sen? Laz Ali böyle bir şeyler yapmaz. Şimdi ben. Şimdi ben. 1. Bir. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. 5. Tamam mı? Tamam mı? Kız tamam. Tam çıktım. Yuh. Ben şu sandalyeyi dokunmayı tercih ederim. Aa, şuna. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye mi desem, no mu desem, b b demisem, B Y mi desem, B B mi desem, bye bye mi desem. Hangisini diyeyim? Hoşça kal mı diyeyim? Hoşça kalın.